Şimdi ünlü yazar Nassim Taleb'in bir sözü var. Sisteminizi iyi kurun diyor. Rüzgar çıktığında o rüzgar bir mum alevini de söndürebilir ama o rüzgar bir orman yangınına da sebep olabilir. Ben yıllarca mainstream ve medyada çalıştım ve her kelimesine çok dikkat eden biri olarak çalıştım. Mesela Kanal D mainstream. Mesela AK Partili de Kanal D'yi izler, H D P'li de izler, sağcı da izler, solcu da izler, Alevi de izler, Sünni de izler, zengin de izler, fakir de izler. Yani ona göre bir yayın yapman lazım. Bu öyle değil. Bu you. Yani sen, senin kanalın. Yani buradan bana nefret kusamazsın. Burası o mecra <laughs> değil. Ben bir meydanda hepinizi toplayıp illa beni dinleyeceksiniz demiyorum ki. Ha ırkçılık yaparsam, ahlak kurallarını ihlal edersem o zaman gel beni uyar. Ama ben kendi fikirlerimi söylüyorum diye bana nefret kusamazsın. Beni izlemezsin. Ya da dislike yapar, çeker gidersin. Yani ben seni mutlu etmek için bu kanalı açmadım. Ben kafa dengi insanları bulmak için bu kanalı açtım. Ama zengin de isterim, fakir de. Sağcı da isterim, solcu da. Alevi de isterim, Sünni de. Tartışmaya varım, eleştiriye varım. Ama bana nefretini kusan adam var. Bunu şey için anlatıyorum yani. Ulan iki takipçi buldu, millet eleştiriyor diye değil. YouTube'dan anladığımı söylemeye çalışıyorum. Kurmaya çalıştığım sistemi söylemeye çalışıyorum. Bu benim sistemim. Bu benim kendimi ifade etmek için bulduğum yol. Yani bugüne kadar o yüzden lütfen abone olun falan demedim yani. İşte çok izlenirsen çok para gelirmiş. Ben buradan bir para falan beklediğim de yok. Ben otuz beş yaşındayım. Dolu dolu bir yaşam geçirdiğime inanıyorum ve bunu anlatmak istiyorum. Genç kardeşlerime özellikle ulaşmak istiyorum. Çünkü kendi yaşadığım sıkıntıları onlar yaşamasın istiyorum. Şu anda göç etmek isteyen binlerce insan var. Onlara ne anlatabilirim acaba diyorum. Belki bir gün başka bir yere gittiğinde kendisinden daha önce yaşamış bir abisinden duysun, fena mı? Yoktu benim böyle bir imkanım. İşte var. İzle. Çünkü insanlar göç ediyorlar. Ailesinden, sevdiklerinden, mahallesinden, sevgilisinden, okuduğu okuldan ayrılıyorlar. Bu zor bir meseledir. Ve geldiği yerde de onun nelerin beklediğini bilmesi onun için iyidir. Ve ben yaşadığım sıkıntıları memlekette çok iyi bildiğim için genç kardeşlerime ulaşıp onlara gerçek hayatı anlatmak istiyorum. Çünkü bizde şöyle bir şey vardır. Anne babalar şöyle düşünürler. Biz çektik, çocuğumuz çekmesin. Biz acılar yaşadık, onlar yaşamasın. Hayır, yaşayacak. Eğer sen çocuk yapacak cesareti bulduysan çocuğunun bu hayatta yaşayacakları karşısında da onu cesur bir birey olarak yetiştirmelisin. Mesela bizde iki şey vardır. Ya prens gibi yetiştiririz, prens ve prenses. O yüzden zaten bir sürü sıkıntılı insan var başımızda. Yani pembe gözlüklerini o çocuk senden ayrıldığında çıkarmak zorunda kalıp şok olmasın. Görsün her şeyi. Bir gün biz gizli gizli bira içiyoruz yazlıkta. Babama şikayet etmiş babamın arkadaşlarından, akranlarından biri. Demiş ki senin çocuklar çok iyiydi. Bu yazlık onları bozdu. Gördüm gizli gizli bira içiyorlar. Babam ertesi gün siz dedi gizli gizli bira mı içiyorsunuz lan dedi. Benle erkek kardeşime. Kem küm ettik tabii. Akşam dedi sekizde çay bahçesinde olacaksınız. Gittik çay bahçesine. Babam masayı kurmuş. Bir büyük rakı için dedi. Eğer benim evladımsanız gizli gizli içmeyeceksiniz. Adam gibi içeceksiniz dedi. Yaş on sekiz on dokuz tabii yani. Ve babamın o sözünden sonra ben bayağı tabii Rahat rahat içki içmeye başladık. Babamla da içki içmeye başladık. Ve şu anda içki nasıl içilir çok iyi biliyorum. Nerede içilir çok iyi biliyorum. Ne kadar oranda içilir çok iyi biliyorum. Ne içilir çok iyi biliyorum. Bunu babama borçlu. Eğer babam bizi baskılasaydı belki de bir alkolik olacaktım ben. İçimde bir ukde kalacaktı. Gizli gizli içecektim. Başka şeylere meyil edecektim. Anne baba böyle olmalı. Çocuğun arkasında durmalı. Hayat öyle bir şey değil ki. Ya da şey vardır işte, ya prens gibi yetiştiririz, her şeyi saklarız. Aman çocuğum görmesin, çocuğum bilmesin. Çocuğum güzel yaşasın. Biz bilmedik o bilsin. Biz görmedik o görsün. Ya da oto sanayiye verirler bizde. Götürür bir psikopatın yanına, eti senin kemiği benim. Adam iyi de olsa psikopatlaşıyor. Çünkü babası demiş ki eti senin kemiği benim, adam olsun diye getirmiş. Onu adam etmek için hayatın kendisinden daha kötü davranıyor ona. Hayat otosanayinde bir çırak olacak kadar kötü değil. Seviyorsan yap. Ama zorla o işi yapıyorsan zulüm. O kadar kötü değil hayat. Ama bizdeki gibi prenslik, prenseslik de değil hayat. Hayat zor. Senin bir anne baba olarak bunu göstermen lazım. Ben gösterilmediğine inandığım için burada anlatıyorum. Ve ben sağlıklı olduğum müddetçe her gün bir video paylaşacağım. Ve sadece inandığım ve bildiğim doğruları söyleyeceğim. Bugün belki hiçbir mainstream kanalda cumartesi annelerinin İstiklal Caddesi'nde nasıl gözaltına alındığını duymayacaksınız. Ama ben size söyleyeceğim bunu. Çünkü ben sizi temsil etmek istiyorum ve sizdeki cesaretin ve zekanın farkındayım.